Herkese selamlar. Bu videomuzda basit usulde vergilendirme hakkında kısa bilgiler paylaşacağız. Gelir vergisi mükellefleri gerçek usulde gelir vergisine tabi olanlar ve basit usulde gelir vergisine tabi olanlar olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Gerçek usule tabi mükellefler gelir vergisi, stopaj vergisi ve KDV öderler. Basit usule tabi mükellefler ise sadece ticari kazançlarının vergisini ödemektedirler. Basit usule tabi mükellefler teslim ve hizmetleri katma değer vergisinden istisnadır. Bu mükellefler KDV beyannamesi vermezler. Ancak isteğe bağlı mükellefiyet açtıranlar KDV mükellefi olabilirler. Bu şekilde KDV mükellefi olanlar 3 yıl geçmedikçe KDV mükellefiyetinden çıkamazlar. Basit usule tabi olmanın avantajları vardır. Bunlar ticari kazançları gelir vergisinden istisnadır. Yıllık gelir vergisi beyannamesi vermezler. Defter tutmazlar. Sadece alış satış belgelerini defter beyan sistemine işlenir. Vergi tevkifatı yapılmaz, muhtasar prim hizmet beyannamesi verilmez. Geçici vergi beyannamesi verilmez ve geçici vergi ödemezler. Teslim ve hizmetleri az önce de değindiğimiz gibi KDV'den istisna oldukları için KDV beyannamesi vermezler. Ticari kazancın tespitinde amortismana tabi iktisadi kıymet alışları ve satışları dikkate alınmamaktadır. Basit usule tabi olmanın genel şartları vardır. Kendi işinde bilfiil çalışıyor olmak, iş yeri mülkiyetinin iş sahibine ait olması halinde emsal kira bedeli, kiralanmış olması halinde ise yıllık kira bedeli toplamı, Büyükşehir Belediye sınırlarında ve diğer belediye sınırları içerisinde kanunda belirtilen tutarları aşmaması gerekiyor. Ayrıca ticari, zirai ve mesleki faaliyetler dolayısıyla gerçek usulde gelir vergisine tabi olmamak gerekmektedir. Basit usule tabi olmanın özel şartları da vardır. Alım, satım ve iş hasılatı tutarlarının kanunda belirtilen ve her yıl güncellenen tutarları aşmaması gerekmektedir. Bir ayrı dipnot, isteyen basit usul mükellefleri ödeme kaydedici cihaz kullanabilmektedirler. Kimler basit usulde vergilendirmeden faydalanamaz? Şimdi kısaca bunlara değinelim. Kolektif şirket ortakları ile komandit şirketin komandite ortakları, ödünç para verme işleriyle uğraşanlar, sarraflar, kıymetli maden ve mücevherat alım satım işiyle uğraşanlar, Gelir Vergisi Kanunu'nun 94 Taksim 1. fıkrasında sayılan kişi ve kurumlara karşı inşaat, onarma ve taahhüt işi yapanlar, sigorta prodüktörleri, her türlü ilan reklam işiyle uğraşanlar, gayrimenkul ve gemi alım satımıyla uğraşanlar, aracılık hizmeti yapanlar, maden işletmeleri, taş ve kireç ocakları, kum çakıl istihsal yerleri, kiremit harmanlarını işletenler, şehirler arası yük ve yolcu taşımacılığı yapanlar ile treyler, çekici ve benzerlerinin sahip veya işleticileri, Cumhurbaşkanınca kararlaştırılan iş grupları, bunlar basit usulde vergilendirmeden faydalanamazlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışma hayatınızda faydalı olmasını dilerim. İyi günler.